Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere P U B G Mobile'de e, arkadaş eklemeyi ve arkadaş silmeyi göstereceğim. E, ilk olarak arkadaş eklemeden başlayalım isterseniz. E, arkadaş eklemek için arkadaşlar bakın şurada üç tane sekme var. E, burası profil sekmesi. Burası P U B G Mobile yani tam ortadaki e, oyun sekmesi. Burası da e, işte gelen şeylerin işte çark olsun, işte bu Poseidon falan gelmişti, onlar olsun. Onları gösterme gösteren yer yani. Bunların tam ortasındakinde olmanız lazım. P U B G Mobile yazan kısımda. Bakın şurada arkadaşlarınızın olduğu yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra şurada artı sembolü ve yanında bir kafa var. Ona tıklıyorsunuz. Eklemek istediğiniz arkadaşınızı şuradaki çubuğa yazıyorsunuz. Ee, mesela ne olsun? Ee, istediğimiz kişi Efe yazdık mesela. Burada Efe çıktı. Buraya bastığınız anda e, arkadaşlık isteği göndermiş oluyorsunuz. E, ya da e, arkadaşınızın I D'sini yine buraya yazarak e, I D'sini öğrenmeden tabii ki yapamazsınız. Buraya I D'sini yazacaksınız. Ben bir I D salladım kafamdan, arıyorsunuz. Burada e, aradığınız kişi çıkacak. I D'yi de nereden I D'yi de nereden bulabilirim derseniz sol taraftaki e, P U B G Mobile'ın sol, solunda bulunan sekmeye tıkladığınızda burada profil çıkıyor. İsminizin altında yazan no e, I D'nizdir arkadaşlar. Arkadaşınızdan bu I D'yi isteyip e, ona istek gönderebilirsiniz. İsterseniz şimdi arkadaş silmeye geçelim. Arkadaş silmede de yine tam ortada duracaksınız arkadaşlar. Ee, arkadaş sekmesine tıklıyorsunuz yine. Burada üç e, nokta var. üç noktaya tıklıyorsunuz. Toplu yönet diyeceksiniz. Toplu yönetten de buradan e, geliyorsunuz. İstediğiniz birine seçiyorsunuz. Sil diyorsunuz. Tamam dediğiniz anda arkadaşınız silinecek arkadaşlar. Arkadaş silme de bu kadar basitti. Eee Videoyu beğendiyseniz like atmayı e, unutmayın. Yorum yap, yorum da yapabilirsiniz tabi isterseniz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.